Arkadaşlar merhabalar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılım yap. İşte şu yolu da birazcık ilerledim. Kutuları açacağız. Ben ekran görüntüsünü alayım da şöyle. Kapak fotoğrafımız çıktı arkadaşlar. Bunları açacağız. Ben burada sabahtan sabahtan akşama kadar şu görevleri yaptım. Uğraştım. Emz'le beş savaş kazanı da yaparız ya, ya da neyse. Bakın. Şimdi öncelikle on elmasımızı alacağız. Ama bunu almadan önce bir abone olup like atın. Bir de dünkü canlı yayını sevdiyseniz sevdik yazar mısınız yorumlara? Bu yorumlara. Hadi bakalım. on elmas geldi hesabıma. Of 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 of, elli bir elmas. Altın da alalım. Şimdi savaşçılarda artı bir bir. Bir dakika, dükkanda ücretsiz bir şeyin bildirimi gözüktü az önce. Bir bakacağım ücretsiz ne var. Günlük ödül ücretsiz ki. Ay. Bir de Brawl Pass'e özel yapmışlar. Neyse. Aga ben bir tekrar
They say she's too wrapped up in herself.
ben bir Emz'le tekrar çift hesaplaşma gireyim.
Hashtag haters.
Hem şuradan da ödül gelsin. Emz'le bir görev de tamamlarsak daha fazla şeyimiz olur. Videoda açarız onları da, değil mi arkadaşlar? Dünkü canlı yayını sevdiniz mi bu arada?
I'm only here for the trophies.
Yorumlara, ona göre yorumlara sevdik yazsanıza.
Gotta get rid of that smell.
Oğlum canlı yayında herkes baskına gitti ya. Bu baskınların amacı böyle yani canlı yayında bağış toplamak veya izleyici kazanmak değil. Eğlence. Yani orada beni linçlemişlerdi. Siz de sağ olun beni linçlediniz. Tekrar teşekkür ederim.
Try some Dumb Beats by me.
Lan bak. Bak benim en sevmediğim şey böyle şeyimi alandır. Enerjimi alanlardır. Hesaplaşmalarda. Oğlum seninle hesaplaşacağız lan. Burası hesaplaşma. Emrin hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Linçliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım yaptık. Al sana da hiper tebrikler.
Hashtag winning.
Hashtag kazandı bak. Bak kazanmanın kokusunu aldı ya, hemen oynamak istiyor. Ben de oynayayım da beş kere bir kazanayım. Görev bitsin. Videoda daha çok şey açalım. Tamamen o yüzden girdim bu arada. Ben
I'm so overpowered about the hash.
Ay.
And I ooh.
Oğlum bak sana baş. Oğlum adam olun lan. Eee seni arkadaşım. Oğlum burası ana baba günü. Biz buraya bir enerji giremeyiz oğlum. Biz buraya bir enerji giremeyiz. Topla topla topla. Tamam.
Gotta get rid of that smell.
Tamam aldık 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 aldık. Aldık. En ulti falan çıktı. Of iyi alıyoruz ha arkadaşlar bakın. Brawl Stars Pro'suyuz işte. Hesaplaşacağım şimdi sizle. Bir dakika bir dakika. Kutu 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 kutu. Kutu buldum. Ay ya daha çok vardı zaten.
Try my new perfume.
on. on iki.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar şu an bu, birkaç tur bununla oynuyorum. Ya ben sizi öldürmeyin Gale'ı ya. Neyse ben öldürürüm.
Time to update my blog.
Neyse görevimiz öldürmek değil zaten. O yüzden sıkıntı yok. Beş savaş kazanın ikisini kazanmışız. Tekrar oynayalım. Bu arada arkadaşlar benim bir Roblox hesabım daha var. Ama o hesabımın adını çok vermeyi planlamıyorum.
Does someone here unfollow me?
Çünkü zaten bu hesabımın adını tanıyorsunuz siz. Diğer hesabımın adını da vermiştim.
Gotta get rid of that smell.
Evet. Ana baba günü. Oğlum Spike yandan geliyor. Oo. Takım arkadaşımı öldürdüler. Takım arkadaşımı öldürdüler. Kaç kaç kaç. Takım arkadaşımı öldürdüler. Takım arkadaşımı öldürdüler. Çok sinirliyim şu an. Ya oğlum bak bu Nita mal ha. Harbi diyorum. Az önce sana daldılar, öldürdüler, bitirdiler seni, git. Git de tekrar öldürsünler Allah Allah.
Gotta get rid of that smell.
Ancak ben alabilirim bunları diyecektim. Almaya çalışacaktım. Eksi bir elmas. Neyse şunu. Oğlum bari altın vereydim. Neyse. Neyse açıyorum, tekrar girerim sonra. Ender. Aa, altı yüz gelsin neyse ya. Üf, D P katlı için bir şey. Tam Draco'yu açarız biz yakında ya.
Super rare.
Edgar Ender oldu, hızlı bastım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi tekrar girelim hesaplaşmaya.
I'm only here for the trophies. Buy some zombie by me. Hashtag I'm so gonna win everything.
Like your next post. Tamam bizi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oğlum adamlar bize dalıyor mu? Dalıyor. Nasıl eksi bire düştü?
I'm only here for the trophies.
Tamam, ben tekrar çift hesaplaşma gömüyorum ya. Al hediye. Bin altın hesaba bak. İnşallah karakter çıkar. Arkadaşlar videoyu beğenin, belki karakter çıkar. Taktik buldum. Şuralara basıyoruz.
Epic.
Tam şu. Bakın bu star hediyesinde buraya basıyoruz. Adam on üç tane alıyor.
Rare.
Tam bir tekrar çift hesaplaşma girelim. Emzli olan görevimiz biterse iyi olur. Ama çift hesaplaşmaya çok O P biri gelsin. Draco falan gelsin. Tamam tamam, bo geldi, okey.
I'm so overpowered about the time for a detox.
Bu sefer muhtemelen on defa yani kaç kişi yapalım? Tamam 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 lütfen beni. Al al bo. Al bo.
Totally not getting a friendship bracelet.
Bo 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 bo. Bo onları boğar mısın lütfen?
Bir tekrar oynayalım. Aga yanıma da hiç O P bir gelmiyor ki. Herkesin yanına Spike gelir. Baz gelir, benim yanıma gelenlere bak ya. Nita geliyor. Tam Nita ile iyi oynadık da bazı karakterlerle hiç iyi oynayamadım. Ya video öncesi var ya, çift hesaplaşmada takır takır gidiyorduk adamlara şimdi. Gene bol geldi.
Ugh, did someone here unfollow me?
Mavi slime'cım.
Gotta get rid of that smell.
Arkadaş mavi slime fanı herhalde. Bu arada akşam yine canlı yayın açacağım. Canlı yayında yeni bir baskın mı yapalım yoksa soru cevap mı yapalım?
I'm ready for you. I'm totally not getting a friendship bracelet.
Çok epik bir sahneydi.
I'm only here for the trophies.
Yeter, ben bir daha çift hesaplaşma oynamıyorum. Seri seri alırım ben. altmış bir elmas. Bak arkada mega kutu gözüktü, gördünüz mü? Kutu gözüktü. Şimdi. elli altın iyidir. Oğlum hiçbir şeyden karakter çıkmıyor ki. Neyse bugün tam tamına üç bin elmas mı ne oldu? Aa dur, şunları unutmuşum ben. Baksanıza burada da bir şeyler vardı. Bunları da açalım. Elmasımız çok iyi arttı. Oğlum Draco'yu neredeyse açacağız. Bakalım Draco kaç lira? Aa bu kostümü alabilirim. Elmastan. Ama almayacağım. Ben şunu alırım alırsam. Ama o da yetmiyor. Yetse alırım ondan. Hayaller yaptım. Kod gir. Evet. Exomira.
Kankim sana yürü git. Ben şu Exomirah'ı davet ediyorum. Exomirah davetimi reddetti. Takımdan ayrıl. Agalar böyle bir şeydi. Karakterlerde niye bir tane bir işareti var bakalım.
Time to move to the boombox groove.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Boombox, baby!
Brock'un yeni hali buymuş arkadaşlar. Şimdi.
Let's do this.
Oğlum bakın Brock'un yeni hali buymuş bak. Tamam mı? Yani bir tık tipsiz. Bazıları, bazı YouTuber'lardan gördüm. Afgan falan diyorlar buna. Ama bakın şöyle bir detay Supercell unutmuş. Şimdi bunda böyle ya.
Woo! Let's go!
Bu saat Brock sahilde kostümünde Brock'un eski hali var. Farkında mısınız? Hani isteyenler Brock sahilde alıp kullanabilir.
Move those feet to the boombox beat.
Burada da Brock'un o gözükmüyor burada.
The box goes boom!
Bak burada da Brock'un gümüş halinde normal hali var.
Woo! Take the L!
Posta Brock var. Bu da normal hali. Bunların hepsi, kostümlerin hepsi normal haline göre uyarlanmış. Değişir mi bilmiyorum. Bakın bir dakika, şurada bir kostüm var. Bak bu çok güzel bu kostüm. Lan. Lan.
Woo! Take the L!
Bakın.
Boombox, baby! Game on!
Oğlum bu nasıl Brock? Bak bu Brock no, sıfırdan çizilmiş ama bak.
Woo! Let's go!
Mesela Zeus Brock. Ay, saçları filan normal Brock'tan uyarlanmış. Yani
Time to move to the boombox groove.
eskidenki Brock'tan uyarlanmış. Çok güzel. Eskidenki Brock'tan uyarlanmış da bence yeni Brock da güzel olmuş olabilir. Bakın. Adamın saçı niye kaygan? Ay, ne diyorum ben ya? Ve aşağı doğru. Bu aksesuarları alabiliriz artık ama bro aksesuar almak yerine ben
You can't make me!
Sleeping with the fishes.
Crow'a da aksesuar alasım gelmiyor ya.
Let the saving begin!
Oğlum daha bazı
Read the sign!
upgrade'lememişiz bile. Bazı fullleyelim. Arkadaşlar size söz ver söz veremem ama söz veremem ama belki diyeceğim bir şey var, öbür video baz fulleme videosu gelebilir. Yedek şamandıra. Bir saldırı anı dolunca üç atış rakibini röntgen. Bu süper saldırısı dolduğunda anında on iki saniyeliğine tüm çalıların içini görür. Bakın bu pus, hesaplaşmada ve pusanlara böyle yapmak için güzelmiş, alıyorum bunu. Bakın bu çok güzel bir eşya. Mesela arkadaşınızla oynuyorsunuz ama arkadaşınız çok fazla pusan, pusan biri. Bu böyle çalıştırdınız. Pustuğu yerlere hiç ateş etmenize gerek yok. Çalıştırdınız. Gördünüz görmemiş gibi yapıp sonra birden ultinizle koyarsınız. Bence bu güzel. on iki elmas vermem. Evet, hareket hızı hızlı, menzili kısa. Süper saldırı menzili çok uzun. Dolma hızı çok hızlı. Birinci eşya bölmesi açık. Tamam.
I die, people stay alive.
Şimdi Buz abimizi de seçtik. Şunu da ekran fotoğrafını alayım, editte kullanırım. Görüşürüz. Ab- abone olup like atmayı unutmayın.